Arabayı aldı, araba şanzıman yedi. kırk bin masrafı var. Ben mi ödeyeceğim, bu mu ödeyecek?
Durun. Sizin işi çözecek bir usta var elinde. Şer işlerin çözeme uzmanı. Oğlum.
Ne oldu?
Ha, bakın tam çirkef dedim uçarak geliyor. Tam aradığınız adam. Buyur.
He? Ne oldu? Biz o arabanın motorunu yaptıysak ne yani? Geri iade etmek zorunda mıyız?
Ne motoru bu?
Garantili motor mu yapıyoruz dedik biz size? Sık, ne sorun neydi ya bu arada?
Onlar kendi arasında anlaşamadı. Bizim bu yaptığımız bir şey değil.
He, olsun. Gene de garantili motor yapmıyorum. Aklınızda bulunsun. Sizin derdiniz ne?
Ya şimdi ben bu adamdan araba aldım.
Tamam.
Ya az önce anlattık ya, sen anlat bu sefer.
Anlatacağım mı devamlı?
Ee, ee.
Vallahi arabayı aldık.
Hı.
Ben de unuttum kardeş.
Ne oldu oğlum?
Gel gidelim.
Durun lan dur. Ben biliyorum mevzuyu. Dur. Bu araba almış, bu da arabayı satmış.
Ama bence sen de tam bilmiyorsun.
Ha ha dur hatırladım şimdi. Şanzıman yemiş.
Ha.
He.
Şanzıman mı yedi araba?
Evet.
Ne kadar oldu sen bu arabayı alalı?
Bir yıl.
Bir yıl. Ne? Kendini de çek şu arabayı. Yeni araba gelecek.